Herkese merhabalar. Çok büyük üst üste gelişmeler, duyurular oluyor. Onları da paylaşmasak olmaz. Bugün aslında farklı konulardan bahsedecektim. Ama şimdi hem Gemini bir buçuk duyuruldu, hem OpenAI'ın Sora'sı duyuruldu. Şimdi onlara bakalım. İlk önce en heyecan verici olan OpenAI'ın Sora isimli yazıdan video üreten uygulamasına bir bakalım istiyorum. Sadece bir sene önce neredeydik? Bir sene önce daha spagetti yiyen Will Smith'in garip tuhaf videolarını e, ancak üretebiliyorduk. Ve şimdi nereden nereye geldik? Sadece bir senede e, gerçekten çok heyecan verici zamanlarda yaşıyoruz. Şimdi size baksanıza, bunu mesela hatırlar mısınız? Böyle teksten video üretiyorlar, yazıdan video üretiyorlar ve bu şekilde çıktısını alıyordu ki bu bile çok büyük bir gelişimdi geçtiğimiz sene baktığımızda. Şimdi geldiğimiz nokta ise bambaşka. Çünkü bir süredir aslında farklı Pika Labs var, farklı uygulamalar, e, yapay zeka uygulamaları aslında video üzerine çalışıyorlardı. Teksten video üretiyorlardı. Fakat sadece beş saniyelik, on saniyelik böyle GIF gibi videolar üretiliyordu. Çok kısa videolar üretiliyordu ve devamlılığı da yoktu. Baksanıza ne kadar garipti bir sene önce baktığımız zaman. Şimdi ise peki neredeyiz? Şimdi inanılmaz bir yere geldik. E neredeyse sinema seviyesine geldik diyebiliriz. Yani bu videoları görünce gerçekten çok şaşırdım. OpenAI'ın e, şimdi size bu lansmanını yaptı, duyurusunu yaptı. Blog sayfasını açacağım ve orada göstereceğim. Diyor ki artık bundan sonra teksten video üreteceğiz diyor. Bir Sora'nın bir yapay zeka modeli olduğunu, yaratıcı ve realistik e, sahneler ürettiğini söylüyor. Bununla beraber ne kadar şimdi iyi olduğunu göreceğiz burada. Ses e, görmüyoruz. Sadece burada baksanıza acayip gerçekçi, keskin. Tabii ki baktığımız zaman şu anda yüzde yüz mükemmel değil ama mükemmele çok çok yakın. Hele ki bir sene önceki geldiğimiz yere baktığımızda ise çok büyük bir gelişim olduğunu görüyoruz. Burada e, hangi promptu yazmış mesela, yani hangi komutu yazıp mesela bunu almışlar, onu da görebiliyoruz. E, bir stil sahibi bir kadın Tokyo sokaklarında yürüyor olarak işte yazıyor. Üzerinde bir deri ceket var, kırmızı bir elbise, işte siyah e, botları olduğunu söylüyor. Gelin bir sonrakine bakalım. Bu tabii ki mükemmel olmadığını da yazmış OpenAI ama bence biraz mütevazı da davranıyor. Şu anda baktığınızda baksanıza mamutlar, yani böyle Pixar, Disney kalitesinde değil mi? Bence çok büyük bir, ya bence değil zaten herkesce çok büyük bir devrimin Devrimi yaşıyoruz. Yani o eşikten geçtik artık, o devrimi yaşamaya başladık. Bakın burada e, verdiği komut bir sinema fragmanı istiyor. E, otuz yaşındaki bir e, uzayda yaşayan bir adam, kırmızı yünlü ve işte içinde bir motor kaskı olan bir kask giyiyor. Mavi gökyüzü, bir yandan çöl etraf diyor. Sinematik bir e, otuz beş milimetre olarak çekilmesini söylüyor. Mesela ve buradaki olay şimdi farkı diğer video üreticilerine göre OpenAI'nin farkı bir dakikalık videolar üretmesi, çok gerçekçi videolar üretmesi, farklı açılardan video üretiyor. Normalde baktığımızda beş on saniyelik aynı açıda ufak hareketler olduğunu görüyorduk. Şu anda farklı açılar görüyoruz. Beni şaşırtan DALL-E üç, tamam imaj konusunda, resim konusunda kendini çok geliştirdi ama bu kadar, bu video kalitesi kadar da aslında gelişkin değildi. Burada mesela bir drone videosu görüyoruz. Bu gerçek değil. Yani olduğu yer e, belki gerçek olabilir ama baktığımız zaman bu bir e, drone üretimi, yapay zeka üretimi bir görüntü. Bu mesela bir animasyonun e, görüntüsü olabilir. Yani buradan artık şunu görüyoruz. Video üretmek, sinema yapmak, belgesel, çizgi film, herhangi bir derdinizi videoyla anlatmak artık çok kolay olacak. Böyle insert görüntüler kullanılır ya, onları herkes artık kendi istediği gibi videoların arasına e, görseller artık ekleyebilecekler. Bu anlamda çok çok büyük bir gelişme, çok büyük bir devrim yaşıyoruz. Zaten en zoru hep ne diyorduk? E, video üretmek olacak diyorduk. Resim, tekst üretmek, tamam bunlar da çok e, yenilikçi, öncü ama hani hep daha fazlasını istiyoruz ya, daha ileriye gitmek, Mars'a gitmek istiyoruz. E şimdi baktığımız zaman da şimdi yapay zekayı kullanırken şimdi artık videolar üretmek istiyoruz ve ona geldik sayılır. Yani inanılmaz bir Victoria, e, Victoria başlıklı bir kuş mesela bu. Acayip gerçekçi gözüküyor. Gerçekten e, şaşkınlık içerisindeyim ve e, çok da heyecanlıyım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet, tabii ki hataları var. Tabii ki var. Yani bazı yerlerde o motion blur dedikleri hafif bir böyle çok e, videolarında keskin olmaması beklenir. Biraz bulanıklılık beklenir. Göz de öyle algılıyor falan ama yani yine de bu, bunu ben görsem bunu ben gerçek bir çekim zannederim.
Evet, başka neler anlatıyor? Özellikle şu anda sadece red, e, kırmızı ekip dediği bir ekime, ekibe açtı bunu. Çünkü risk oluşturuyor ve hani bir yandan da deepfake videoların önünü kesinlikle açabilir. Dolayısıyla şu anda küçük bir e, kesime bu açıldı. Blogda devam edelim. Başka e, neler mesela konmuş? Burada Kaliforniya'dan böyle tarihi bir görüntü görüyoruz. Drone görüntüsü. Yani böyle canlandırmalar yapmak için de muhteşem. Bu mesela yirmi beş saniyelik. Bunları bu arada indirebiliyoruz da istersek. Şöyle devam edelim. Bir küre, böyle bir kar küresi gibi küreleri görüyoruz. Onun içini gösteriyor. Burada yirmi dört yaşındaki bir kadının gözünü görüyoruz ve komutta işte gözü kırpıyor diyor ve işte Marrakeş'te bir yandan bir altın saat zamanında bak-, baktığını söylüyor. İşte gözünden de işte Marrakeş'i görüyoruz. Muhteşem, artık her şeyi e, yapabileceğiz. Yani inanılmaz. iki bin elli altı Nijerya'sından bir görüntü mesela. Kameranın açısına, gelişine bakar mısınız? İnanılmaz. Ve yani tekrar, e, göstereyim nereden geldiğimizi. Buradan geldik. Yani inanılmaz değil mi ya? Muhteşem gerçekten. Çok çok büyük bir gelişim. Çok büyük bir devrim yaşıyoruz. E, artık herkese açılıp da, e, videoların içine görüntü koymak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Bir yandan tabii ki de bunun, e, kötü kullanımları kesinlikle kesinlikle olacak maalesef. E, bu her zaman böyle. Her zaman bir yandan iyilik için bir yandan da kötülük için kullanılıyor maalesef. Ama bin seksen P kalitesinde, yani çözünürlüğü bin seksen kalitede, yani dört K'dan, e, daha düşük ama yani şu anda işte YouTube videolarını da bazen bin seksende çekiyoruz kameramızla. Dolayısıyla kamera seviyesinde, e, farklı açılardan bir dakika uzunlukta sinematik ve yaratıcı ve gerçekçi görüntüler elde edebildiğimiz bu OpenAI'ın yeni, e, aracı gerçekten, e, dün itibariyle herkesin en çok konuştuğu konu oldu ve nasıl olmasın ki bütün özellikle video dünyasını, endüstrisini, e, değiştirecek, kökünden değiştirecek. Bu arada OpenAI sadece hani video, text üretmekle de kalmıyor. Şimdi bir yandan bu hafta sonu T M T programında da göreceksiniz. Orada değindim, orada izlersiniz ama robot, robotike de, robotik, e, konulara da yatırım yapıyor OpenAI. Bir yandan, e, Google'a rakip bir web search, arama, web arama tabanı üzerinde çalışıyor. E, bir yandan bir çip üretimi tesisi ve depolama tesisi kurmak istiyorlar. Bunu yaparken de enerji kaynaklarına da ayrıca önem veriyorlar. Yani her şeyi kendi içinde toplayan bir E, artık girişimin ötesinde bir şirket bu arada e, OpenAI. Dolayısıyla hani her şey artık neredeyse OpenAI'da toplandığını görebiliriz. World Government Conference, Dünya e, Hükümetler Konferansı oldu. Hatta Türkiye'de e, onurlu e, ülkeler arasındaydı, üç ülke arasındaydı. E, ve bu ülkeler arasında Katar, e, Hindistan ve Türkiye bu sene böyle onursal ülkeler arasında seçildi. E, ve onlar Türkiye'de çok konuşuldu. E, burada Sam Altman da bir konuşma yaptı. Özellikle regülasyon konusunda, yani nasıl ki e, atom konusu kullanımı regüle ediliyor, aynı şekilde yapay zekanın da bu şekilde regüle edilmesini e, isterim diyor. E, bu şu anda kullanılan yapay zekalar, herkes çok korkuyordu işte e, insanlar kötüye kullanacak diye, ama daha çok insanların e, potansiyelini artırması için e, kullan, kullanıyorlar. Bu, bunu görmek de çok güzel dedi. Yani şu şöyle bir soru sordu moderatör. Bir günün olsa ve e, hükümetlerle konuştuğun bir görevin olsa ne yapardın? O da özellikle e, Uluslararası Atomik e, Ajansı'la e, çalışırdım ve orada yapay zekayı da regüle etmeyi konuşurdum diyor. En fazla ondan bahsediyor. Sonra moderatör, Türkiye, Afrika ya da Katar'daki gençler için ne önerirsin? Gelecekte hangi yöne bakmalılar diye sorduğunda da e, şu anda çok şanslılar. Bu zamanın gençleri oldukları için çok şanslılar. Çünkü şu anda her şeyi hemen öğrenebiliyorlar e, ve her şeyi anlayabiliyorlar. E, ve pek çok kariyer anlamında da çok fazla e, olanakları olacak. E, olanakları gerçekten e, öyle bir artıyor ki sonsuz e, şekilde ve çok büyük olanakları olacak ve istediklerini de yapabilecekler. E, çok büyük anlamda da değer yaratabilecekler. Çok şanslılar e, diyor ve en fazla da regülasyona dikkat çekti. Gelelim şimdi Gemini'ye. Gemini'de neler oluyor? Gemini e, Google'ın e, çıkardığı bir yapay zeka, e, üretken bir yapay zeka ve çok o da konuşuldu. İki aydır çok üzerine konuşuluyor. Çünkü çok gelişkin bir yapay zeka. Hatta öyle ki şimdi işte dün Perşembe günü e, Google'da e, Gemini bir buçuğu tanıttı. E, ve e, şunu söylüyor. Gemini bir buçuk öyle geniş bir kapsama, bir bağlama sahip ki e, dilediğiniz gibi bir full mesela e, Lord of the Rings filmini düşünün. Onun tüm üç filmini alıyor ve üç filmini alıp siz ona sorular sorduğunuzda o da içinden istediğiniz konular, sorular neyse bulabiliyor. Bunun hatta bir video demosunu, e, gösterdiler. Bu, e, Google'ın şimdi bu Gemini bir buçuğu bir milyon token kullanıyor. OpenAI'nin ChatGPT dördüne baktığımızda yüz yirmi sekiz bin token kullanıyor. Yani neredeyse on kat gibi, on kattan daha az bir fark var. Bu da şuna geliyor. Gemini bir buçukla on on bir saatlik bir videoyu, e, yükleyip sonra ondan işte, e, farklı alanlarda içinden sorular yöneltip, e, o soruları cevap yap-, yapabilirsiniz. Yani bağlam anlamında çok büyük bir bağlamı var. Size, e, şimdi onun da videosunu bir yandan göstereyim. İnanılmaz her şeyin, e, özellikle yani yapay zekanın, e, ve yapay zeka çevresindeki bütün uygulamaların, araçların acayip geliştiğini görüyoruz şu anda. E, yani gerçekten hem çok heyecan verici, e, bu, bu zamanları anlayabilmek çok önemli şu anda. Bir tane mesela, e, test için bir Sherlock Junior videosunu, sinemasını koymuşlar. O da altı yüz doksan altı bin token'a sahipmiş. Sonra, e, aşağıda yazıyor. Bana diyor ki bir bölüm bul diyor. İçinde, e, bir parça kağıdın kişinin cebinden düştüğü, e, kısmı bana bul. Ve bununla alakalı, e, ana bilgileri bana ver diyor. Time code'u da söyle diyor. Ve sonra model time code'la beraber, e, ne zaman o, e, cebinden düştüğünü gösteriyor. Sonra hangi ne, ne, ne bileti olduğunu söylüyor, e, ve ne olduğunu anlatıyor. Ya bu anlamda artık özellikle Gemini bir buçuğu daha fazla iş anlamında kullanacağız. The Verge'ün yaptığı habere göre, e, ve, e, iş ve işle beraber de hani daha fazla böyle, e, geliştiricilerin kullanacağı bir, e, alan olacak ama do-, daha sonra tabii ki de herkese açılıyor olacak. Başta, e, herkese açık olmayacak bir, bir milyonluk, e, token'lı Gemini bir buçuk. E, onun da, o da zaten ücretli, e, olacak ve onunla beraber de, e, bir yerden sonra işte herkese açılacak ve ücretli kullanabilecekler. Ama şu anda, e, bir kısmı açıldığını, e, biliyorum. Bu da gerçekten önemli çünkü ben şu anda mesela herhangi hani büyük verileri, büyük kitapları vesaire, e, içine işte koyup sormak istediğimde bazen, e, yetmiyor o içindeki, ya o, e, ne diyelim, hafızası diyelim. O hafızası bazen yetmiyor ama şimdi gitgide o da, e, artmaya ve o ha-, sadece hafıza değil, hafızayı işleme ve o işlemesiyle beraber içinden sorduğunuz soruları yanıtlama kısmının Gemini bir buçukta çok gelişkin olduğunu görüyoruz. E, ama bugünün en komik, e, görüntüsü bence, e, ve olayı bence şu ki, e, tabii ki de bugüne damgasını vuran Gemini bir buçuk ama asıl, e, OpenAI'ın Sora'sı gerçekten devrim niteliğinde, e, ve şu şey çok hoşuma gitti. E, o fotoğrafla bugünü hani bitireyim istiyorum. E, önemli bir gündeyiz. E, on beş Şubat'ı da, on dört Şubat nasıl ki Sevgililer Günü, on beş Şubat'ta teknolojik anlamda bir kırılma günü olarak artık, e, bence video öze-, özelinde artık, e, bugünü işaretleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda o zaman görüşünceye dek, e, kendinize çok çok iyi bakın. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.